Mehmet Akif Marşı'nın ödüllü olmasından dolayı yarışmaya katılmış. Maarif Vekili Hamdullah Suphi bin dokuz yüz yirmi bir tarihinde Mehmet Akif'e bir mektup yazarak yarışmaya katılmasını sağlamıştır.
Hamdullah Suphi meclisteki vekillerin önerileri ile Mehmet Akif'in yazmış olduğu İstiklal Marşı'nı okudu. Büyük beğeni alan şiir milli marşımız olarak on iki Mart bin dokuz yüz yirmi bir tarihinde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kabul edildi.
O şiir bir daha yazılmaz. Onu kimse yazamaz. Onu ben de yazamam. Onu yazmak için o günleri yaşamak lazım. O şiir artık benim değil, o milletin malıdır. Benim millete karşı en kıymetli hediyem budur. Allah bir daha bu millete bir İstiklal Marşı yazdırmasın. Amin.
Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tütenen sanacak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak.
Çatma, kurban olayım çehrene ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.
Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kükremiş sel gibiyim, bendimi çiğner aşarım. Yırtarım dağları, enginlere sığmam taşarım. Garbın afakını sarmışsa çelik zırhlı duvar. Benim iman dolu göğsüm gibi serhaddim var. Ulusun korkma, nasıl böyle bir imanı var? Medeniyet dediğin tek diş kalmış canavar.
Arkadaş, yurdumu alçaklara uğratma sakın. Siper et gövdeni, dursun bu hayasızca akın. Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın. Kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın.
Bastığın yerleri toprak deyip geçme, tanı. Düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit oğlusun. Yazıktır, incitme atanı. Verme dünyaları alsan da bu cennet vatanı.
Kim bu cennet vatan uğruna olmaz ki feda? Şu heda fışkıracak toprağa sıksan şu heda. Canı cananı bütün alsın da hüda. Etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda.
Ruhumun senden ilahi şudur ancak emeli, değmesin mamehlerin göğsüne mamrehlemeli. Bu ezanlar ki şehadetlerinin temeli, ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli.
O zaman vecd ile bir secde eder varsa taşım. Her dirhamdan ilahi boşanıp kanlı yaşım. Fışkırır ruhi mücerret gibi yerden naşım. O zaman yükselerek arşa değer belki başım.
Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen ırk sana yok, ırkıma yok izmihlal. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal. Mehmet Akif Ersoy.